Üçüncü Trakya Kamp Karavan Fuarı son günündeyiz. Tabii sadece karavanlara değil, karavanlara bir ne diyelim yan ürün, ekipman, güvenlik, alarm, artık her şey dijitalleşti. Gaz seviyeniz ne kadar, dolu su seviyeniz ne kadar, boş su seviyeniz ne kadar? Burada Aksiyon Bilişim var. Çorlu merkezli, yaklaşık 12-13 yıldır da bu sektörde. Karavanımızda dijital olarak uzaktan kumanda nasıl yapabiliriz? Karavanımıza güvenlik kamerası nasıl takabiliriz? Onları hep beraber inceleyeceğiz. Evet, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Erhan, Aksiyon Bilişim bünyesinde 5 yıldır satış ve pazarlama bölümünde çalışmaktayım. Zayıf akım, kamera, alarm ve yazılım tarafında hizmet veren bir firmamız var. Çorlu merkezli bir firmayız. Yaklaşık bu sektörde de 22-23 yılımız geçti. Böyle yerel gücün bize vermiş olduğu işlerle büyüyen bir markayız.
Erhan Bey, ben şimdi tabii şöyle kamerayı da çevireyim. Burada ağırlıkla ev, değil mi? Eve yönelik, villaya yönelik, yani inşaata yönelik güvenlik kameraları uzaktan komuta, doğru mu? Neler var? Önce onu bir öğrenelim.
Şimdi burada neler var? Aslında biz Inohome'un bu bölgedeki distribütörü konumundayız. Inohome yerli bir marka, Uşak merkezli bir firma. Akıllı ev, görüntülü diyafon, IP intercom, daire, villa, yazlık, tiny house ve karavanlarda kullandığımız sistemler bunlar.
Şimdi bir saniye, sıra karavana geldi. Benim de karavan var. Karavanın şu anda manuel, işte içeri giriyoruz, elektriği aç, 220'yi bağla, ne bileyim ben buzdolabını aç, aydınlatmayı aç. Ya güvenlik kamerası yeni yeni daha takılıyor. Ben istiyorum ki bu cihazlarla uzaktan cep telefonumdan karavanıma gitmeden soğutma, buzdolabı açılsın. Yarım saat önce açılsın. Ya da buzdolabını açık unuttum. Tatil dönüşü bir kontrol edeyim. Sonra kameralara bir şöyle uzaktan bakayım. Böyle bir sistem, böyle bir yazılım var mı? Yani bir karavancı karavanına gitmeden karavanın bütün sistemlerini uzaktan dijital olarak görebilecek mi?
Aslında yaptığımız şey tam da bu. Ne yapıyoruz? Biz ekran üzerinde bulunan roleler ve linyelerle sizin karavanınızda bulunan işte yangın sensörü, duman sensörü, gaz sensörü, işte bu su deposundaki şamandıraları kontrol ettiğimiz sensörler veya hava kalitesi sensörü, rüzgar sensörü, bunları uzaktan izleyebilme fırsatı veriyoruz. Aynı zamanda işte bağımsız priz kontrolü dediğimiz buzdolabınız olabilir, işte orada bulunan diğer elektronik cihazlarınız olabilir. Onların uzaktan on veya off şeklinde açıp yönetebildiğimiz bir sistem bu. Tam da o. Bu sistem tek bir panel, tek bir yazılım üzerinden size bütün karavanınızın hem kamera hem alarm hem de diğer linyeleri takip edebilmemizi sağlayan bir ürün.
Şimdi bizi izleyenler o ne güzel hemen yaptıralım diyecek. Kabaca kaça mal olur? Benim karavanı bir deneyeceğiz bir defa. Ya ben diyorum ki şöyle iki tane kamera takalım, bir içeriye bir dışarıya. Ben uzaktan kameralarla karavanımın etrafını göreyim. Güneş panellerine bağlayalım. Ondan sonra işte buzdolabını bir kontrol edelim.
220 ya da 12 volt açık mı kapalı mı? Su seviyesi önemli. Dolu, boş, işte temiz su seviyesi ne durumda? Bunlar zaten bir şekilde manuel şu anda çalışıyor. Bunu dijitale çevirirsek şu an itibariyle euro bazında da olabilir. Kaça mal olur bize? Minimum tabii opsiyonel olabilir de. Yani bunu gerçekten ben de merak ediyorum.
Yani ortalama tabii dolar üzerinden fiyat vermemiz gerekiyor malum. 1000-1500 dolar arası değişiyor diyebilirim. Bu alta da inebilir, üste de çıkabilir. Biraz proje bazlı ürünler olduğu için ve oradaki işçiliğimize de bağlı. Biz çünkü aynı zamanda uygulamacıyız. Orada doğabilecek işçiliğe bakmak gerekiyor önce. Daha sonra dedektörler, alarmlar, işte kablolamaları 1000-1500 dolar arası gidip gelebilir.
Peki bunun işçiliği dahil mi?
İşçiliği dahil efendim.
Aylık bir gideri var mı bunun? Bunu yaptıktan sonra nasıl bağlantısı olacak?
Bizim orada aylık müşteriden talep ettiğimiz herhangi bir ücret yok. Sadece bir internet çekmesi gerekiyor. Orada bu hat üzerinden çalışan modemler var. Bir tane statik IP'li bir cihazın orada bulunması gerekiyor. Bunlar da aylık ücrete tabi.
Ne kadar onun aylık ücreti şu anda?
Yani 110 lira, 100-110 liraya mesela NetGSM diye marka belirtebiliriz herhalde.
Bugün itibariyle. Tabii.
Bir firmamız var. Orada 10-15 GB'lık bir internet, sadece internet erişimini sağlayan bir firma 100-110 TL civarı bir ücret alıyor.
Tabii elektriği aküden alacak o sistem, değil mi? 12 voltla çalışacak mı?
12 volta çalışıyor. Aküden enerji alıyoruz.
Ne kadar gider bir aküyle böyle bir sistem yani karavanda?
Şimdi bu sistem komutu gönderdikten sonra uyuyan bir sistem. Yani biz şu an ekran bastığımda tekrardan açıldı.
Tamam.
Herhangi bir enerji harcamıyor haliyle.
Tamam, peki niyetlendik. Nasıl iletişime geçeceğiz? Siz bu InnoHome'un herhalde Trakya temsilcisisiniz. Evet. Satış değil mi? Satış sonrası servis, pazarlama. Size takipçilerimiz nasıl ulaşacaklar? Karavanla böyle bir sistem taktırmak isteyenler size nasıl ulaşacak?
Aksiyonbilişim.com web adresimiz. Oraya girdikleri zaman bütün iletişim bilgilerimiz mevcut. Aynı zamanda sabit numaramızı da söyleyeyim. 0282 654 23 93 numaralı hattan bize ulaşabilirler. Dediğim gibi bu iki adresten rahatlıkla bizlere ulaşabilme şansları var.
Keşif ücretsiz mi? Yani benim karavana gelin bir bakın nasıl yapabiliriz dendiğinde karavanı Çorlu içinde bir yere getirirsek nasıl olacak? Yani onda bir.
Herhangi bir ücret almıyoruz keşif için. Buraya da olduğu müddetçe keşfe herhangi bir ücret yazmıyoruz.
O zaman Çorlu'ya gelip karavanı müsait bir yerde sizi çağıracak. Bir keşif, bir fiyat. Peki montajı ne kadar sürüyor?
Montajı bir gün sürmez.
Tabii karavana göre değişir. Benimki bayağı bir eski model olduğu için.
Yani bir gün diyelim.
Peki.
Hadi garanti almak için 2 gün diyelim Ercan Bey.
Peki. Şurada bu panellerden karavana yönelik böyle şey mi olacak? Cep telefonundan da bunlar şey olacak mı?
Tabii uzaktan dünyanın dört bir yanından internet çeken her yerden karavanınıza ulaşabilme şansınız doğuyor.
1000 doların içinde neler var? Onları da bir tam bilgi alırsak.
Şimdi şöyle Ercan Bey, bizim ekranlarımız 7 inç ve 10 inç diye ikiye ayrılıyor. İki ekran çeşitimiz var. Ekranı küçültüp fiyatı bir 150-200 dolar daha aşağı çekme şansımız var.
Şu ekran olursa mı?
Veya işte bu bizim cam anahtar dediğimiz modeller ama mesela şunu göstereyim size. Bunda 8 tane linye var arkasında. Aslında 8 tane kontrol demek oluyor bu.
Hı hı.
Bunun fiyatı 200-300 dolar. İşte bunun diğer ürünlerin yanına koyduğumuz zaman gene en fazla 700-800 dolar tarafında olabilir diye tahmin ediyorum.
Yani bir 200-300 dolar da ekrandan dolayı o zaman 800, 700-800 dolar gibi mi?
Evet.
Bunun için neler var bu rakamın içinde? Neler takacaksınız karavana?
8 tane kontrol ünitesi takıyoruz aslında baktığınız zaman. Kontrol etmek istediğimiz prizler, işte aydınlatmalar veya su, diğer kısımları biz bununla kontrol edebiliyoruz.
8 noktada.
8 noktada kontrol sağlamış oluyoruz o baş.
Başka şey, kamera var mı bu fiyatın içinde?
Kamera dahil değil.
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 Ekstra kamera hizmeti de var mı?
Tabii ki de hem kamera satışı hem montajını yapıyoruz firma olarak.
Yani karavanın güvenlik kameraları hem içeriye hem dışarıya onu da takıyorsun. Onlar ne kadar ortalama rakam alırsak?
Yani ortalama iki kamera bir kayıt cihazı koyduğumuz zaman basit şekilde 200-300 dolar olur diye tahmin ediyorum.
Evet. Yine 1000 dolara çıktık. <laughs> Karavancılardan bir talep geldi mi?
Çünkü karavancılardan işte Çorlu'da üretim yapan 4-5 firmamız var. Burada da katılımcılar. Onlarla açıkçası bir oturduk, bir fikir alışverişlerine başladık. Muhtemelen önümüzdeki süreçte birlikte çalışacağız.
Bundan sonraki üretilecek karavanlara bunlar takılacak o zaman.
Şu an için öyle gözüküyor. Çünkü artık malum karavan fiyatları da biraz yukarıda. Biraz da insanlar artık gerçek anlamda bu pahalı ürünleri yönetebilmek, uzaktan takip edebilmek istiyorlar. Bu anlamda muhtemelen çalışacağız birlikte karavancı arkadaşlarla. Bizim için her şey pozitif durumda diyebilirim. Teşekkür ederim herkese.
Evet, o rakamları da öğrendik. Ortalama 1000 dolar civarında ama kameranız full kontrol oluyor. Yağmur da başladı. Şöyle hem yürüyeyim hem size son değerlendirmeye yapayım. Tabii artık karavanlar hem kıymetli, pahalı cihazlar hem de insanın aklı karavanda kalıyor. Benim en azından öyle. Ne oldu? Bir kurcalama var mı? Bir şey var mı? Tatile çıkmadan önce su ne seviyede? Buzdolabı açık mı? Kapalı mı? Dolayısıyla bunları teknolojinin yardımıyla aylık 100-110 lira gibi de bir bağlantı ücreti varmış herhalde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haberlerimiz devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir de like bekliyoruz.